Bu son derece güzel günde hepinizi içten bir hoş geldinize karşılamak istiyorum. Dört bir yana pozitif enerji hakim. Koşullar neredeyse kusursuz. Heyecan verici bir futbol maçı izleyeceğiz. Çok az kaldı. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Çaykur Rizespor Fenerbahçe'ye karşı. Evet, ya beklenmedik bir hikaye yazılacak ya da oldukça sıradan, rutin bir galibiyet alınacak bir maç. Messi'yi yenmek öyle kolay bir iş değil.
Kesinlikle kazanmak kanında var. Messi ile oynamak, takım arkadaşlarına her şeyi başarabileceklermiş gibi hissettiriyor.
En zorlu sınavlarda bile olağanüstü bir inanç ve güven aşılıyor. Sayesinde herkes en iyi performansını sergiliyor. Pası karşılayabilecek mi? Güzel mücadele etti. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Olavoyin fırsata dönüşebilir. Valverde topu kazanmak için iyi mücadele etti. İki tarafında temkinli ilerlediği bir mücadele oluyor. Müdahale hiç gecikmedi. Zekiri, Höyer, Yannis Papanikolaou, Robertson, Akanji. Moses Caicedo aldı topu.
İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor.
Fagioli. Geri pas. Valverde. Tam da istediği yerde. Boşluğa doğru oynadı. Kaleyi deniyor. Pas isabetsiz. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Alçaktan yolluyor. Top kalecide. Mithat Pala. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Yannis Papanikolaou. Ayağını uzatıyor. Robertson. Akanji. Sert bir çekişme. Valverde hedefini bulamadı. Güzel hamle. Riskli bir pas. İyi okudu. Etkili bir hamle. Olawoyin. Zekiri. Güzel bir pas geldi. Robertson. Şimdi Federico Valverde. Heung-min Son aldı. Robertson. 30 dakikayı geride bıraktık. Lloyd Augusto. Ve top takıma geri dönüyor. Taç kullanacaklar. Lloyd Augusto müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Sola yolluyor. Heung-min Son. Taç atışı izleyeceğiz. Mithat Pala ayak koydu. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Aradan güzel bir pas geldi. Şahane bir müdahale. İlk 45 dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Olawoyin güvenli oynuyor. İleri doğru. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Heung-min Son. Mikel Oyarzabal. Fenerbahçe paslarla ilerlemeyi deniyor. Bitirebilir mi? Harika bir pas. Mikel Oyarzabal. Yannis Papanikolaou. Ağır baskı meyvelerini verdi.
Mikel Oyarzabal. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Değerli fırsatlar izlediğimiz bir yarının ardından konuşulacak çok şey var.
And please welcome our lads to the field.
Ama hala başladığımız yerdeyiz. Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Fenerbahçe ilk yarının sonlarına doğru tempoyu iyice arttırdı. Her ne kadar sonuç alamadıkları için hayal kırıklığına uğrasalar da bu oyunla istediklerini elde etmeleri an meselesi. Daha çok olumlu anların yaşandığı bir yarıyı geride bıraktığımızı düşünüyorum.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Fenerbahçe bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk 45 dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Valverde. Top Lionel Messi. Lionel Messi! Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Lionel Messi çok uzağa bakmıyor. Şimdi şut çekiyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Çaykur Rizespor için kontratak fırsatı. Höyer. İkinci yarıya geldik. Mücadelede hala gol yok. Etrafında kimse yok. Enfes bir dokunuş. Taç atışı kullanılacak. Jimenez alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Sağ oynuyor. Yakınında rakip yok. Ortaya doğru oynuyor. Fagioli. İki takım da kazanabilir. 0-0. Şimdi Federico Valverde. Lionel Messi ile top. Messi. Evet, Heung-min Son. Ve vurdu.
Sow. Top şimdi Lionel Messi'de. Hakem devam diyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Taç kullanılacak. Çaykur Rizespor hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substitution on the field, number 20.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor.
Coming on the field is number 90.
Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Topu alıyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Bir taç fırsatı. Fagioli. Top Lionel Messi'de. Yani bu da bir seçenek. Top Lionel Messi'de. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Şimdi Federico Valverde. Caicedo. Mikel Oyarzabal. Topu ağlarla buluşturuyor. Sonunda eşitlik bozuldu.
Bana sorarsan gol atmak için daha iyi bir zaman seçemezlerdi.
The goal scorer for Fenerbahce after 76 minutes is number 18, Mikel Oyarzabal.
Topu ayağının altına alıp ilk doğru adımı attığında şutun aşağıdan geleceğini tahmin etmiştim. Doğru çıktı.
Çaykur Rizespor ard arda değişiklikler yapıyor.
Kendini parçaladı resmen.
Substitution on the field, number 77, number 50.
Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Coming on the field, number 7, number 19. Substitutions taking place.
Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Sıyrılabilecek büyük şans. Ve gol! Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
The goal scorer for Fenerbahce after 79 minutes is number 11.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Evet, fark 2 oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Höyer çizgide ilerlemeyi deneyecek. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler.
Evet, hata yapıp skorun değişmesine izin vermeyeceklerini düşünüyorum. Muhtemelen artık son düdüğü bekleyecekler.
Yaratıcı bir pas deniyor. Ve müdahale geldi. Olavoyin. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Caicedo. Jimenez. Andy Robertson topu aldı. Geri dönmek zorunda kaldı. Caicedo. Fenerbahçe isabetli paslar yapmayı başardı. Çok güzel oynadı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Fenerbahçe kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi.
There will be 3 minutes added time.
Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi. Caicedo. Sola doğru bir top. Aşırtıyor. Ve maç bitti. Fenerbahçe hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
İstikrarlı bir top oynuyorlar. Sanki önce nasıl yenilmeyiz'i çözüp